Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Canberk. Bugün Survival Games oynuyoruz sizinle. Minecraft P'de Survivor Games 4 mapindeyiz. İnşallah güzel bir oyun olur. Şurada VIP bir arkadaşımız var. Her neyse, hemen başlamak istiyorum. Oyunun başlamasını istiyorum hemen. Evet. Acaba ne kadar süre kaldı? Aslında rotaya gidebilirim. Şu rotaya yakınım. <coughs> Yusuf Regen'in rotası. Değil de 30 saniye var. Türk var mı diye sormuş. Ben de ben yazmak istiyorum. Hemen başlasın. Takım olalım dedi. Hadi bir kere de takım olalım arkadaşlar. Evet, başlıyor. Birazcık zor oynanılıyor tabletten. Allah. Şuradan gideceğim. Evet. Benim kendi rotam. Normal Minecraft'ta da bu rotama gidiyorum. Çoğunlukla taş kılıç çıkıyor. Bakalım bugün şansımıza ne çıkacak. Tabii bu kadar değil. Chestleri açmak çok tehlikeli. Biri bana mı vuruyor? Ananı babanı. Türk de değil bu. Şerefsiz vurma. Hemen şu şeyimizi de yiyelim. Şuradaki chest almaya çalışıyorum ama PC'den, ay dediğim gibi <clears throat> tabletten ilk Hunger Games'im. İlk Hunger Games'im değil de başka bir tabletten ilk Hunger Games'im. Kendiminkine alışmıştım. Çıkılmıyor ya. Vallahi çıkılmıyor arkadaşlar ha.
Böyle laga başlarım ama. Ben böyle laga başlarım. Her neyse bir bölüm daha atalım. Hemen. Lag vardı. Şuna girelim. Evet. Hangi map'teyiz bilemiyorum. <clears throat> Garip bir map. Hayatımda ilk defa görüyorum. Hiç de videosunu izlemedim. O VIP var ya. Bir kere de VIP olmasın ya. Yapacak bir şey yok. Büyük bir ihtimal o yener. Ama tabii ki de gelişirsek. Hadi bakalım. Şu önümdeki chest'i alacağım direkt. <coughs> Umarım güzel şeyler çıkar. Başlamış. Süre. Evet, açamadık. Önümdeki yazılar da çıkarsa evet, şu an tam oynamalıyım. Daha bir zar zor yazı yazarlar çünkü oyun başladı. Hemen chest bulup açmak istiyorum. Chest yok. Hocam chest koymadınız mı? Aa. Hadi bir kılıç. Onlar ne işe yarayacak? Pastayı yere koyup yiyecek halimiz yok. Evet, bir de vurmak için bir şey. Herhangi bir şey çünkü VIP'yi önce öyle öldürebiliriz. Öldüremezsek adam VIP'dir. VIP büyük bir ihtimal bütün chestlerin yerlerini de biliyor. Bütün değil de hani bir rotası vardır VIP. Sonuçta pro. Şimdi arkada iki tane dingil var. Her yerde ad var. Evet, burada da ad var. Şöyle kaçmak istiyorum. Eğer adamların kılıçları varsa ölmek istemiyorum. Açıkçası. Ve evet. Beklenen an ve iki tane de demir. Budur. Full de demiriz.
Bakın gördüğünüz gibi lag'a bakın. Lag'a bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Lag bu. Elimdeki yiyecekler bir anda nasıl nereye kayboldu? Belki de şu anda chestler var. Ama ben göremiyorum çünkü lag'dan da görünmüyor olabilir. Gitti yemeklerim. Evet. Bir saniye, orada chest görmüştüm galiba. Tekrar çıkıp bakmak istiyorum. Evet, lag olmamış. Chest burada olduğuna göre. No program, no. Stick. Evet. Şimdi şey yapabiliriz. Elimize demir bir kılıç yapabiliriz. Onun için tabii ki de bize lazım olan crafting table. Nerede bulunacağını da bilmiyorum. Yok, şeyimiz vardı. Şunu da ben chest'i boşaltmak istiyorum açıkçası. Bize şey lazımdı değil mi? Ne lazım? Kafalık. Aslında şunu takabiliriz. Chain daha iyi. Ortada crafting table var mı ondan bile emin değilim. Ortaya geldim. Evet, ortada adam var. Onu kesmek istiyorum açıkçası. Oha. Aldım. İtemler zıplayın, itemler. Zıplayın. Diamond'ım var. Tamam. Evet, VIP orada. VIP. VIP'ten açıkçası acayip korkuyorum. Evet, canı az. Oha. Neyse, öldük, yapacak bir şey yok. <clears throat> Tek attı. Hemen bir bölüme daha girelim ve sonra videoyu bitirelim. Şuna gireceğim. SG2. SG2 hiç sevmedim harita. Sevmiyorum. Survivor Games 2. Evet, lag'dan şu an chestler gözükmüyor. Var yazalım.
Evet, kastı. <gasps> Dırırı. Evet arkadaşlar, maalesef bir bölüm daha sonra gelmek zorundayım. Minecraft durdu. Yani size beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.